Ee, Kerietsu Forum'un dünyada bir tane kriteri var. O da ilk faturasını kesmiş girişimlere yatırım yapmak. Ee, onun dışında tabii ki iyi bir ekibe bakıyor. Bütün yatırımcıların aradığı ve ilgilendiği gibi. Ee, aslında bizde süreçler şöyle gelişiyor. Bizim Hatcher denen bir platformumuz var. Girişimciler önce o platforma başvuruyorlar. Bizim gidip seçtiğimiz girişimcilerin de o platforma başvurmasını rica ediyoruz. Sonrasında da, e, onların içinden bizim daha ilgimizi çekebilecek olanlarla yüz yüze görüşüyoruz. Bizim, e, on iki ay boyunca düzenli iki toplantımız olur. Bir tanesi girişim tarama toplantısı. Türkiye'de yüzün üzerinde melek yatırımcımız var, on beşe yakında kurumsal üyemiz var. Onların ilk karşısına çıkardığımız girişim tarama toplantımız. O toplantının, e, en sonunda o girişimlerin yarısı elenir bizde. İki hafta sonra forum toplantısında da yatırım yapılıp yapılmama kararı ile ilgili görüşme olur. Ve sonrasında da yatırım yapıyorum evet diyen yatırımcılar da o girişimcilerle tekrar birebir bir araya gelir ve, e, deep dive session'larımız başlar. Aslında bizim on iki aylık döngümüz çok kısaca bu. Ama tabii biz girişimci olduğu kadar, e, bence girişken bir ülkeyiz. Çünkü ben şunu çok yaşıyorum. Sağ olsun girişimci arkadaşlar sosyal medya hesaplarından mütemadiyen bana girişimlerinin ne kadar farklı olduğunu anlatan, Kerietsu Forum süreçlerini biz aşmak istiyoruz, e, benimle tanışın hayatınız değişecek gibi çok fazla mesaj geliyor. E, yani benim hayatım nasıl değişecek onu tabii çok bilemiyorum onlara yatırım yaptığımız takdirde ama gerçekten biz çok girişken bir toplumuz o anlamda. Bizim süreçlerimiz hep aynı şekilde devam ediyor. Burada ben tabii ışık olduğu için göremiyorum. E, Eleven Site, e, Ercan Gümüş var orada. Bizim yatırımlarımızdan, çok sevdiğimiz de arkadaşlarımızdan biri kendisi. Bütün o süreçleri tamamladıktan sonra da Keiretsu'dan yatırım alıyor. iki bin on ikide Keiretsu Türkiye kuruldu. Şu ana kadar da otuz sekiz girişime elli sekiz milyon lira yatırım yaptık. Bunu da buradan ilk kez söyleyeyim. Bu seneyi de rekor yatırımla bitiyoruz. Ticket size olarak küçük ama sayı olarak en fazla yatırımı da bu sene yapmış olduk. Bütün şartlara ve durumlara rağmen.
Ee, peki e, mesela geçtiğimiz gün ben haberini yapmıştım. E, yedi buçuk milyon dolar tohum yatırımı alan bir girişim var. O tek oyunları bile yok. Yani tek fatura bile kesmemiş. Onlar ama başka fonlar bulmak zorunda o zaman sizlere.
Tabii.
Yani e,
Zaten açıkçası yedi buçuk milyon dolar melek yatırım için çok büyük bir size. Onlar genelde bizim Keiretsu Capital var San Francisco'da da. Onun altında örneğin iki nokta biri blockchain fonu, iki nokta iki fintech gibi farklı içinde fonların fonu var orada. Ee, mesela oralara başvurabiliyorlar, bize geliyorlar, biz yönlendiriyoruz. Ama tabii yedi buçuk milyon dolar bizim en son, e, buradan şu an deklare edemiyorum, hazine onayını beklediğimiz için bir yatırım var. Onun da şirket değerlemesi otuz milyon dolardı mesela.
Tabii.
Ee, olabiliyor öyle şeyler ama istisnai konular. Ama biz fonlarla da çok severek çalıştığımız arkadaşlarımız var. Onlarla beraber co-invest yapıyoruz. Yani orada da tabii bunu ilk etapta herkes çok anlayamayabiliyor. Bize diyorlar ki mesela biz bu fon, e, girişime yatırım yapacağız. bir milyon dolar yerine dokuz yüz bin dolar koyalım. yüz bin dolar da Kerietsu'ya bir ticket size arayalım, ayıralım diyorlar. Mesela biz çok seviyoruz çünkü e, daha garanti geliyor yatırımcılara da, daha iyi anlamış oluyorlar. Bu şekilde de e, kapattığımız birkaç son zamanlarda yeni yatırım var. Biz Kerietsu Forum olarak aslında her zaman kendimizin gidip bulduğu girişimcilerin daha başarılı olduğunu gördük. Yani tabii ki bize ayda ortalama yüz elli Türkiye'den girişim başvuruyor, dünyadan da çok girişim başvuruyor. Çünkü dünyada elli dört şubemiz var, dört kıtada varız. Tabii onlarla da çok çalışma yapıyoruz. Yurt dışında Türk yatırımcılarımız yurt dışında da yatırım yapıyorlar. Ama ben hep şunu gördüm. Bizim Kerietsu Forum Türkiye tarafında aldığımız en büyük risk şu. Yarın öbür gün bizim doğal olarak bir üyelikle olan, e, bir melek yatırım ağıyız. Yani biz melek yatırımcıların karşısına doğru girişimcileri çıkarmakla yükümlüyüz. Eğer bu girişimci çıkardık, iki ay sonra batarsa gelir bana derler ki Duygu iki ay sonra <laughs> bu girişim battı, bu zaten kağıt üzerinde batıkmış, sen bunu doğru filtrelememişsin derler. O yüzden bizim ilk etapta aldığımız şey aslında yapmamız gereken şey de doğru filtrelemek. Yani Tabii ki.
Yani doğru referans olmak aslında bu işte.
Çünkü onu, e, melek yatırımcılarımızın karşısına çıkarmadan önce sadece yüzde gelmekle kalmıyoruz. Biz metriklerine bakıyoruz. Kerietsu Forum'un bir şablonu var. Ona uymalarını rica ediyoruz. Onu zaten yapamayan girişimcilerle biz hiçbir şekilde meleklerimizi bir araya getirmiyoruz. E, bu bizim için tabii ki büyük bir risk. Ama gidip birisi yatırım yaptı. Tabii ki şimdi Hande Hanım bir sürü yatırım yaptı. Hasan abi bir sürü yatırım yaptı. Tabii ki batacak. Bu işin fıtratı bu. Yani bu iş böyle bir iş. Yüksek risk, yüksek kazanç. Dünyadaki her konu böyle bir konu. Zaten eğer bir insan, şimdi ben özellikle konvansiyonel ekonomideki insanların bizim o ekosistemimize girmesini çok istiyorum. Yatırımcı olmasını çok istiyorum. Ve bu sebeple de TOBB'da, TİM'de ve benzeri yerlerde ben çok çalışma yapıyorum. Fakat karşıma hep şöyle bir şey çıkıyor. Ben bir milyon liraya giderim, bir daire alırım, üç bin beş yüz kira getirir. Ben diyorum ki zaten senin bakış açın buysa sen melek yatırımcı falan olmamalısın. Çünkü bu bambaşka bir kulvar. Zaten melek yatırımcı o meselelerini halletmiş insanlar olmalı. Yani o parayı gözden çıkarmış, onun için atıl parası olan insanlar bizimle beraber yatırım yapmaya niyet etmeliler. Bir de tabii ki kimse Bunu bir günde öğrenmiyor. Dünyada bir günde var olmadığı gibi. Ben o yüzden melek yatırım ağlarına gelip bireysel melek yatırımcılardan çok tecrübeli olanlar var. Bizim demin yönetim kurulu üyemiz Gamze Hanım e, buradaydı, çıkmak zorunda kaldı. Geçen hafta elli yedinci yatırımını yaptı. Yani bir Türkiye'deki bir kadın melek yatırımcı, düşünün. Bunlar oluyor. Bunların hiçbirisi hayal değil. Ama siz sıfırdan başlayan bir insan olarak bir melek yatırım ağında o insanlarla beraber hareket ettiğinizde daha az risk alıyorsunuz, işi daha iyi öğrenmeye başlıyorsunuz ve hep beraber nasıl yürüyeceğinizi anlıyorsunuz. Çünkü demin Deniz Bey'in de dediği gibi bunun bir okur, okur yazarlığı var bu işin. Yani siz due diligence nedir ben bilmem, o örneği verdi ben anlamadım, değerleme nasıl yapılır, metriği ben nasıl okurum gibi şeylerde biraz ehlileşmeniz lazım. Bir de açıkçası ben hayatta her şeyde olduğu gibi e, girişimcilikte de yatırım yaparken de o e, gut feeling'e çok inanıyorum. Hani o içinizden gelen bir şey. Bazen bir insanı da görürsünüz, ya seversiniz ya sevmezsiniz ya. İşte bence yatırımcılığın bir kısmı, yüzde onu mu dersiniz, yüzde yirmisi mi dersiniz, o elektriğe, o e, uyuşmaya ve o insan olan inancınıza bakıyor. Çünkü biz aslında metriklerden de bağımsız olarak o insana yatırım yapıyoruz. Bakıyorsunuz bazen çok iyi insanlar, süperler para alana kadar. Parayı alıyor, ortadan yok oluyor. Parayı alıyor, yılın dört çeyreğinde raporlama yap bize ne olur diyoruz. Lütfen bak biz mahcup olmayalım diyoruz. Yok diyor, yapamam diyor. Aylarca ses çıkmıyor. Sonra ne zaman tekrar yatırım rounduna geliyor. Ondan sonra diyor ki ya kusura bakmayın ben çok yoğundum. Herkes çok yoğun. Hani girişimcinin özellikle Türkiye'de küçücük bir alan olduğunu, herkesin birbirini tanıdığını unutmaması lazım. Şeffaflık çok önemli.
Yani yatırım almak belli işlerde sorumluluk almakla eşdeğer.
Sorumluluk almak tabii ki.
Yani en önemlisi hesap verilebilirlik sorumluluğu.
Tabii.
Yani e, yatırımcınıza iş ortağınız gibi aslında sürekli ve açık, şeffaf, hatta hesap verilebilirlik o an gerçekleşecek şekilde baştan kurgulamak daha önem kazanıyor sanırım.
E, tabii ki ve bunun sürdürülebilir olması önemli. Yani o her zaman, çünkü ilişkiler ömürlük, o ilişkileri de düzgün kurmak ve devam ettirmek gerekiyor.